Merhaba arkadaşlar. Birçok yeni yatırımcı giriyor Bitcoin'e, Ethereum'a ve altcoin'ler olmak üzere. Bu sebeple bununla ilgili bir video çekmek istedim. Piyasada çok fazla insan var. Piyasada çok fazla para kazanan insanlar var ve onları görüyorsunuz. Onlar kadar kazanmak istiyorsunuz. Ancak onlar sizden biri değil, siz onlardan biri değilsiniz. Ben de onlardan biri değilim. Ben sizden biriyim. Bu sebeple bu videoyu çekme kararı aldım. İnsanların para kazanmasını, kaybetmemesini istiyorum. Bunun için belli hesapları takip ediyorum, belli insanları takip ediyorum. Çünkü aşırı bir grafik okuma yeteneğim yok. Kendi grafiklerim eskisi kadar hani böyle aşırı bir güvenmiyorum. Eskiden daha fazla güvenirdim. Bir cahil cesaretim vardı. Bu sebeple her şeyi tam olarak takip edemediğim için ve hani bu boğa piyasasında da çok kolay bir şekilde bazı insanları takip edip para kazanabilme olasılığını da gördüğüm için bu hesapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve yapmanız gerekenleri, yani yapılması gerekenlerden örnek veriyorum. Hani ya da kendimden yaptığım kendim şeylere örnek vermek istiyorum. Mesela bildirimlerden bildirimlerini açtığım bazı insanlar var. Crypto Hunter var. Burada bu arkadaşımızın öyle yüksek bir takipçisi yok abimizin. 15K kadar takipçisi var. Bitcoin ve DOT'ta benzer işlerin mesela DOT'ta ve EGL'de de olduğunu söylüyor. Bu abimiz EGLD'yi 39 dolardan ısrarla aldığını ve almamız gerektiğini söyledi. Benim gibi eşekler 39 dolardan o zaman satmam gerekti. Başka bir coin almıştım. Fazla param olmadığı için. Fazla bölme yapmadım. Şu an EGLD 150 dolar. Gözüm doluyor. Kötü oluyorum. Stres oluyorum. Kanım çekiliyor. Ama oluyor. DOT'la buradaki benzerlikten bahsetmiş. Ve bunun yanında AVAX zaten şu an fena, fena yükseliyor. AVAX'ın teknolojisini araştırabilirsiniz. Neden yükseldiğini anlayabilmek için. Burada paylaşımları var. Nereden ne kadar kar aldığını görebiliyorsunuz. Hani öyle alıp silen bir adam değil. Hani böyle boş değil yani. Belli coinler 10 tane paylaşıyorsa 10 tanesi de hani bir şekilde bir şeyi beklersen geliyor yani. Onu demek istiyorum. Ondan sonracığıma bunun yanında profesyonel trader chart var. Ama bu biraz daha pump coinler paylaşıyor. Hem de geliyor bunun coinleri de ama bunun coinleri genel olarak BTC bazlı. Ama bunda biraz daha beklemeniz gerekiyor. Geldi mi de tam geliyor, Allah var. Yüksek getiriler sağlıyor. Bu şekilde anlatıyor. Nerede satmanız gerektiğini, nereden almanız gerektiğini, BTC paritesi gerekiyor cinsinden. Ondan sonra çok sevdiğim bir insan var. Barış Buyuktas. Ciddi anlamda milyoner olması lazım. Büyük paralar kazanıyor. Kazandığı paralar da öyle gösteriyor. Bazıları gibi, başkaları gibi 30 dolarlık işlem açıp 100x kazandım demiyor. Güzel para kazanıyor.
Mesela burada paylaşıyor. Ne yaptığını, nasıl aldığını, burada nasıl bir şey olduğunu, hani bu grafikler ne demek olduğunu, piyasaya yeni giren insanlara nasıl hareket edeceğini anlatıyor. Zaten yüksek bir sayıda takipçisi var. Mesela kazandığı parayı buradan görüyorsunuz. Yani bu sadece bir tane sildikleri aşağıda olması lazım. Mesela yani <coughs> en basiti bu. Ama tabii bu hiçbir şey bu arkadaşımız, bu abimiz için. Yani onun için çerez parası. Yani çok daha aşağılarda, çok daha yüksek kazançlarını görebilirsiniz. Hani bu adam kazanıyor, parası var ki girmenizi öneririm. Hani ben gidip kendi grafiklerimi ya da şeylerimi paylaşmıyorum. Bu insanları takip ediyorum. Böyle para kazanıyorum. Ha, yanlış insanlar takip ederseniz çok piyasada çok fazla böyle takipçi kasmak için insanlar var. Yani bu tarz bir adamın aylık kazancını söylesem dudağınız uçuklar. Yani bu adam öyle şeyle işi falan yok. İnsanların öyle beğenisine falan. Mesela bu adam var. Bunları takip edebilirsiniz. Onu da paylaştığı insanlar var. O paylaştığı insanları takip edebilirsiniz. Ben hepsini takip ediyorum ama genel olarak listemde bu insanlar var. Bu ikolar var. White listelere alınıyorsunuz. Listeye işte tweetlerini beğeniyorsunuz. 3 kişiye etiketliyorsunuz tarzı paylaşımlar yapılıyor. Bir de böyle hani teknolojisi iyi olan coinleri tespit eden gem avcıları var. Bunlar için de mesela şeyi takip ediyorum. Wisdom abimizi. Ciddi anlamda kazandırıyor. Ben bazen bir balina olduğunu ya da bir balinanın kankası olduğunu düşünüyorum. Nereden ne zaman gireceğini ve ne zaman çıkacağını çok iyi biliyor. Bu piyasanın eskilerinden takip edip para kazanabilme ihtimaliniz var. Mesela ben aday almıştım, satmam gerekti o an, parayı çektim, param yoktu. Sigara paramız ya da dışarı çıkacaktık. O gün 3x 5x girmiştim Cardano'ya. Tam ben bir de 43'ten bile almadım, 41'den almıştım. Fiyatı görüyorsunuz. Kötü oluyorsunuz. Psikolojiniz bozuluyor. Takip edin insanları. Kendi başınıza öyle aman aha yükseldi 5x 50x işlem açmayın. Likit olursunuz, yok olursunuz. Bir günde zengin olmak yok, bir günde fakir olmak da yok. Bu işler zamanla oturuyor. Piyasayı iyi takip edin. Sadece bu insanları da takip etmeyin. Hani bu insanlarla öğrenin ne yaptıklarını. Ondan sonra acaba ben genel olarak bu tarz insanları paylaşıyorum. Bunlar da, bu abimiz daha çok gem paylaşıyor. Yani gem dediğim coinler mesela atıyorum işte senin fazla bilmediğin işte KuCoin'de ne bileyim işte Uniswap'ta. Uniswap'ı da öğrenmeniz lazım biraz araştırırsanız. Gerekirse video çekerim. İzlenirse videomuz, talep gelirse. Bu tarz coinleri iyi biliyor.
Bak mesela uyuyan bir dev olduğunu söylüyor. 2 Şubat'ta bugün 70 dolar. Yani cidden garip bir adam. İçine mi doğuyor? CZ'yi mi tanıyor Binance'ın sahibini ben de bilmiyorum ama değişik bir arkadaşımız, değişik bir abimiz. Kanalda falan var. Katılmanızı öneririm. Bu tarz insanları takip ederseniz para kazanabilirsiniz. Kendi başınıza da işlem tabi açabilirsiniz. Tabi bunların hiçbirisi yatırım tavsiye de değil. Bunlar ben yaşadım, ben neden kaybettim, neden kazandım bunları söylüyorum. Ben çok az paralarla oynuyorum. Bir öğrenciyim. Ama bu insanların kazandıklarını görüyorum. Paranız varsa iyi değerlendirin. İşte sepet yapın, hepsini bir yere girmeyin. Tarzı şeyler de söylüyorum, herkesin söyledi ama gerek yok bunları artık öğrenmeniz lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Likit olmayın, patlamayın.